İnsanın en büyük sanatı zamandır. Napolyon Bonaparte. Bu söz, zamanın hayatın en değerli kaynaklarından biri olduğunu ve onu doğru kullanmak için çaba sarf edilmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Zaman, geri alınamayan bir kaynaktır. Bir kere geçen zamanı geri getirmek mümkün değildir. Bu nedenle, zamanın değerini bilmek ve onu verimli kullanmak önemlidir. Zamanımızı verimli kullanmak için yapabileceğimiz en önemli şey, önceliklerimizi belirlemektir. Hangi şeyler bizim için gerçekten önemli? Hangi şeylere zaman ayırmalıyız? Hangi şeyleri erteleyebiliriz? Önceliklerimizi belirledikten sonra, zamanımızı bu önceliklere göre planlamalıyız. Bir günlük, haftalık veya aylık plan yaparak, zamanımızı daha verimli kullanabiliriz. Zamanımızı verimli kullanmak için dikkat dağıtıcılardan kaçınmamız da önemlidir. Telefon, internet, televizyon gibi dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durarak, zamanımızı daha verimli kullanabiliriz. Bu sözün günümüzde de geçerliliğini koruduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde, teknolojinin gelişmesiyle birlikte, zamanımıza daha fazla talep artmaktadır. Bu nedenle, zamanın değerini bilmek ve onu verimli kullanmak daha da önemli hale gelmiştir. Zamanımızı verimli kullanmak, hayatımızdaki birçok şeyi iyileştirmemize yardımcı olabilir. Daha başarılı olabiliriz, daha mutlu olabiliriz ve daha iyi ilişkiler kurabiliriz. Sözün anlamı şu şekilde özetlenebilir. Zaman, hayatın en değerli kaynaklarından biridir. Zaman, geri alınamayan bir kaynaktır. Zamanımızı verimli kullanmak için önceliklerimizi belirlemeliyiz. Zamanımızı verimli kullanmak için zamanımızı planlamalıyız. Zamanımızı verimli kullanmak için dikkat dağıtıcılardan kaçınmalıyız.